İmparator Konstantinos tarafından İsa Mesih'in kimliğiyle ilgili konuları tartışmak için üç yüz yirmi beşte İznik'te düzenlenen ve bütün Hristiyan cemaatlerinin temsilcilerinin katıldığı konsil İznik Konsili ya da İznik Konsülü olarak bilinir. İskenderiye'de görev yapan Arius adlı bir rahibin İsa Mesih'in kimliğiyle ilgili öne sürdüğü aykırı görüşlerin tartışıldığı konsile tarihi kaynaklara göre üç yüzden çok piskopos katılmıştır. Konsil sonucunda bir inanç bildirgesi hazırlanmış ve söz konusu bildirgeyi Arius ve iki yandaşı dışında herkes benimseyip imzalamıştır. Hristiyanlık tarihinde dünyanın dört bir yanından kilise önderlerinin katıldığı bu ilk evrensel konsilde sanıldığının aksine İncil tahrif edilmemiş ya da çok İncil'ler yok edilmemiş, sadece İsa Mesih'in kimliği konusu ele alınmıştır.